Toplum tavukların dünyasını kümesle sınırlar. Toplumun hoşnutsuzluğu ve suratını asması tavuklar için yükselen sulara benzer. Bu sebeple boğulmaktan korkup kümeslerine çekilir tavuklar. Onaylanmamaktan, reddedilmekten, dışlanmaktan korkan tavuklar toplumu hoşnut etmek adına onların istediği gibi yaşar. Ancak yükselse sular, kabarıp taşsa, tüm dünyayı kaplasa ne fark eder? Ne fark eder? Kazlar yine suyun üstünde kalırlar. Hisset, çok uzak olmayan bir yerde kazlar ve kuğular çoktan havalandılar. Geldik. Geldik. Sizin için geldik. Bu kümeste tavuk olmaya zorlanan kazlar ve kuğular, durun, hemen pes etmeyin. Bu kümes kader değil. Çünkü